Sosyalfest Koordinatörlüğü kurduk. Sosyalfest Koordinatörlüğü ile Sosyal Bilimler Festivali'nin işlerini bu koordinatörlük ve Sosyal Bilimler M Y O bünyesinde organize etmeye çalışıyoruz. Bu bizim için son derece önemli bir proje. Ee, Türkiye çapında hiç yapılmamış bir proje. İlk defa böyle bir çalışma yapıyoruz Karabük Üniversitesi olarak. Dolayısıyla bunun kıymetini, değerini bilmemiz son derece önemli. Sosyal bilimler sahasındaki eksiklikleri giderici, dünyaya yeni bir yaklaşım, yeni çözüm modelleri, yeni sosyal modeller üretici bir perspektif sunmaya çalışıyoruz. Sizden bu yarışmanın, festivalin önemini kavramanızı, o heyecanı hissetmenizi ve üniversitemiz adına bunun son derece önemli bir misyon, vizyon ve proje olduğunu e, bilmenizi istiyorum. E, çünkü gerçekten e, yenilikçi bir model ortaya koymuş olduk. E, bunu Türkiye çapında üniversitelerle, birimlerle görüştüğümüzde onlar da çok heyecanlanıyorlar. E, böyle bir alanda çok büyük ihtiyaç olduğunu ifade ediyorlar ve böyle bir şey planladığımız için bize teşekkür ediyorlar. Sosyalfest aynı zamanda bize diğer sahalarda da farklı kurumsal paydaşlıklar üreterek, ortaklıklar üreterek yeni fırsatlar, imkanlar elde etmemizi sağlıyor. Şu anda beklediğimizin çok üzerinde bir ilgi ile karşı karşıyayız. Yani Sosyalfest'in gelişimi açısından baktığımızda bu kadar kısa sürede bu kadar büyüyen bir organizasyon yapmak kolay değil. Bizim beklentilerimizin de üzerinde bir çalışma ortaya çıkmış oldu. Bu Karabük Üniversitemizin projesi ve heyecan verici bir proje. İnsanların gözlerinden bahsettiğimizde bunu alabiliyoruz. Sizlerin de bu konuda heyecan duymanızı, büyük bir aşkla, şevkle bu işe sahip çıkmanızı istiyoruz. Yani bu bir başlangıç. Bunun e, pek çok yeni kapılar açmasını bekliyoruz, tahmin ediyoruz. E, bu anlamda üniversitemiz için çok farklı alanlarda e, yeni imkanlar bize sunacak, doğuracak bir kapı açacak inşallah.